Nefes hayatın kendisini taşıyan güçtür. Yaşam her nefesle yeniden ve yeniden içimize doğar ve yenilenir. Yaşam enerjimizi tazeleyelim ve kalbimizle birlikte nefes alalım. Nefes alıp vermek, enerjiyi dönüştürmenin en kolay yönteminden biridir. Ellerini kalbinin üstüne koy, nefesine odaklan ve hisset. Derin bir nefes al, dört saniye tutarak sekiz saniyede bırakıp her nefeste daha rahatlarken yavaş yavaş iç huzuruna doğru odaklan. Şimdi ve buraya giderek daha fazla odaklan. Ben derin huzurun saf enerjisiyim. Artık her yeni nefesle yenileniyorum ve huzurluyum. Bu alıştırmayı her sabah bir meditasyon veya nefes egzersiziyle kendi kendimizi iyileştirme güçlerini harekete geçirebilir, fiziksel, ruhsal ve zihinsel iyileştirebilir, kendimize daha çok esenlik sağlayabiliriz. Bunu yaparken bize iyi gelmeyen tüm duygu ve düşüncelerden, blokajlardan arındığımızı hissedebiliriz. Bu sakinleştiricidir ve dünyaya sevgi, huzur ve uyum enerjisi gönderir. Yaradan'ın ilahi bolluğuna ve bereketine kendimi açıyorum ve güveniyorum. Sonsuz şükürler olsun.